Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Binance Alpha kasmaya değer mi yoksa değmez mi? Bununla alakalı birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi biliyoruz ki son 1-2 aydır Binance Alpha bütün kripto camiası tarafından konuşulan bir şey. Birçok insana airdrop vesaire yapıyor belli başlı puanlara ulaşırsanız. Puan kasmanın sistemi de çok basit. İşte hacim yapıyorsunuz ya da borsada belli bir miktar üzerinde eğer kripto para tutarsanız sizlere puan veriyor. Ve puan miktarlarınıza göre de arkadaşlar airdroplar falan kazanabiliyorsunuz. Şimdi buradaki sistemin ne kadar tuttuğunu sizlere göstermek için bakın arkadaşlar, Binance Smart Chain ağının 24 saatlik hacminin 13.7 milyar dolar olduğunu görebiliyorsunuz. Ethereum'unki ne kadar? 2.3 milyar. Yani 4-5 kattan daha fazla bir hacim var şu an Binance Smart Chain ağında. Bu Binance Smart Chain ağının dünyanın en iyi ağı olduğu için değil, tamamen Binance'in yaptığı bu airdrop kampanyasından kaynaklandığını söyleyebilirim. Peki arkadaşlar, bugün itibariyle buradaki bu işe kalkışmak mantıklı mı değil mi? Bir ay içerisinde bize ne kadar para kazandırabilir? Şimdi öncelikle sizlere bir tablo göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, yaklaşık arkadaşlar son 1-2 hafta içerisinde Binance tarafından yapılan bütün airdropları bizlere burada paylaşmışlar. Ve ortalama her bir airdrop'un ne kadar bir dolar değeri olduğunu da gösterebiliyor bizlere. Ortalama değer arkadaşlar 70-80 dolar civarlarında genellikle değişiyor. Yani sattığınız miktara göre değişir. Genellikle şöyle bir şey var. Airdrop'u verir vermez satmamaya çalışın. Çünkü fiyatını anında çakıyorlar. O yüzden bir iki saat sonra fiyatı biraz daha yükseliyor. O sıralarda sattığınız zaman 70-80 dolar civarında bir para bırakıyor. Bir ay içerisinde yaklaşık 20-30 tane böyle proje paylaşıyorlar. Peki siz 20-30 tanesine de girebiliyor musunuz? Hayır. Burada arkadaşlar bakın Alpha Points yazıyor. Mesela diyor ki arkadaşlar Resolve'ün işte airdrop'una katılmak için 239 puanınız olması lazım. Eğer bu kadar puanınız yoksa buraya katılamıyorsunuz. Katılınca ne oluyor peki? Her bir katılım arkadaşlar sizlerden 15 puan istiyor. Bakın mesela bugün arkadaşlar Spark diye güzel bir projenin airdrop'u yapıldı Binance Alpha'da. Dediler ki arkadaşlar 240 Binance Alpha puanına sahip olan herkese 2000 adet SPK tokenlarından vereceğiz. 2000 adet SPK token'ı ne kadar arkadaşlar? Bugünkü fiyatıyla bakarsak 100 dolardan fazla bir para yapıyor. Yani arkadaşlar 240 puana sahipseniz buradaki bu SPK puanından alabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Aldığınız zaman 15 puanınız düşüyor. O yüzden bir sonraki gün arkadaşlar 15 puan eksik olacaksınız ve bir sonraki gün genellikle yine bu puanlardan verileceği için sizler her bir airdrop'a katılamıyorsunuz. Adamların yaptığı sistem arkadaşlar genellikle şöyle bir sistem. Ay içerisinde, yani bir ay içerisinde en fazla 4 tane ya da 5 tane airdrop işine katılabilmenize olanak sağlıyorlar. Çok daha fazlasına izin vermiyorlar. Çünkü o zaman çok sürdürülebilir olmaz.
Ama bunu yapmak için de sürekli hacim kasmanız gerekiyor. Yani sürekli böyle bir 30 bin dolar civarında bir hacim kasmanız gerekli ki burada arkadaşlar ne kadar çok hacim kasarsanız o kadar çok puan veriyor sizlere. Bakın mesela sistem şöyle işliyor. Diyor ki işte toplamda 2 dolarlık hacim yaparsanız 1 puan, işte 128 dolar yaparsanız 7 puan. Yani kastığınız hacmi ikiye katlayarak gittiğinizde puan sayınız birer birer artıyor. Bir günde ortalama 19-20 puan kasarsanız ayda 5 tane falan, belki 6 tane airdrop'a katılabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar böyle bir sistem yapmışlar. Fakat arkadaşlar bunu yapabilmeniz için de günlük ortalama 30 bin ile 60 bin dolar arasında bir hacim kasmanız gerekiyor. Peki buradaki bu hacmi kasarken para harcıyor muyuz? Tabii ki de harcıyorsunuz. Bu da arkadaşlar günde ortalama 10 dolar 15 dolara neredeyse denk geliyor. Fakat arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer alfadaki limit order sistemini kullanırsanız fee'ler %0.15'ten %0.01'e düştü. Bu yüzden baya baya ucuza işlemler yapabiliyorsunuz. Ben genellikle hep buradan yapıyorum. Ben arkadaşlar bir gün içerisinde 120 bin dolar civarında bir fee kastığım zaman, bir hacim kastığım zaman ödediğim miktar 10 dolar civarında bir şey oluyor. Yani bunu da sıfır maliyetle yapabiliyorum. Peki orası nasıl? Hemen isterseniz onu da anlatayım. Şimdi arkadaşlar alfa kasmaya değer mi değmez mi diyorsanız, eğer benim yaptığım sistemle yapabilirseniz değer. Çünkü sizlere aylık bazda pasif gelir getirir. Ama elinizde sabit böyle sadece USDT falan varsa çok da işinize yaramayacaktır. Onu şimdiden söyleyeyim. Peki ben nasıl yapıyorum? Arkadaşlar benim elimde ilk günden itibaren hep tuttuğum, uzun vade tuttuğum EigenLayer'ın coin'i vardı. Eigen tokenları vardı 7000 adet. Ben bunları arkadaşlar hacim kasmak için satıyorum. Sattığım zaman arkadaşlar diyelim ki 1.50 dolardan sattım. Ben bu Eigen'ları satıyorum. Sattıktan sonra hacim işlemlerini yapıyorum ve hacim işlemlerini yaparken elimdeki dolar miktarı biraz azalıyor. 10 dolar, 20 dolar vesaire neyse. Elimdeki dolar miktarı azaldıktan sonra da Eigen'larımı daha ucuzdan almaya çalışıyorum. Yani 1.50'den sattıysam 1.495'ten geri almaya çalışıyorum ki hani aradaki o farkı kapatayım. Çünkü harcadığım fee'yi bu sefer Eigen'lardan yapayım. Ben bu işlemleri yapa yapa zarar etmeyi bırakın üzerine kar ettim. Yani bugün elimde 7100 civarında bir Eigen var. Bunu da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada en basit sistemini sizlere göstereyim. Sabah arkadaşlar 10'u 6 geçe elimdeki 7103 adet EigenLayer'i 1.63 dolardan satmışım. Aradan 25 dakika geçmiş arkadaşlar. Buradaki hacim işlemlerini bitirdim ben Binance Alpha için. Hacim işlemlerini bitirdikten sonra da 1.625'ten almışım. Yani 630'dan satıp 625'ten almışım. Elimdeki Eigen miktarı 7103'ten 7110'a yükselmiş. Ben hem elimdeki miktarı sabit tuttum hem de 100.000 dolar civarında belki daha da fazla bir hacim kastım. Peki bu sayede ne oluyor? İşte sıfır masrafla hacim kasabiliyorsunuz Binance Alpha'dan. Eğer bu tarz bir sistem oturtturabilirseniz yapabilirsiniz. Peki bundaki risk ne arkadaşlar? Diyelim ki ben 1.63'ten sattım ve EigenLayer uçtu gitti, 1.78 dolar oldu.
O zaman işte sıkıntı. Fakat arkadaşlar takip ettiğiniz coin'i biliyorsanız, yani böyle yarım saat içerisinde uçup patlamayacaksa, genellikle öyle bir şey de olmuyor kriptoda, yani aşırı şanssız falan değilseniz <clears throat> bu tarz işlemler sizlere oldukça kar ettirebiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar genel olarak sistemi bu şekilde ayarlayabilirseniz güzel aylık 400 dolar 500 dolar civarında bir para sizlere bırakabiliyor. Fakat şöyle şeyler de var. Şimdi Polyhedra'yı duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Yaklaşık 1-2 aydır arkadaşlar Polyhedra Binance Alpha'da herkesin hacim kastığı ZKJ coin'i 2.05, 2.04 hep buralarda arkadaşlar. Bakın şurayı görüyor musunuz? Sabit coin gibi. Fakat ne oldu bir anda? Bakın bir anda fiyatını çat diye 0.4'e kadar çaktılar. İşte bu tarz şeylerden etkilenmemek adına çok hızlı yapmanız gerekiyor buradaki işlemleri. Yani o al sat işlemlerini, hacim işlemlerini 3-5 dakika içerisinde hemen yapıp bitirmeniz gerekiyor ki bu tarz bir şey sizlere denk gelmesin. Çünkü kripto burası arkadaşlar her şey çok tehlikeli. Her zaman önce arkadaşlar kendi paranızın güvenliğini sistematik bir şekilde korumanız gerekiyor. Evet arkadaşlar genel olarak Binance kasmaya değer mi değmez mi bununla alakalı bütün bilgileri verdim. Eğer benim yaptığım tarzda bir sisteminiz varsa kasmaya değer. Eğer böyle bir şey yapamazsınız ya da bakiyeniz azsa çok kasmaya değeceğini düşünmüyorum. Çok bir şey kazandırmıyor diyebilirim. Bu arada videoyu kapatmadan önce ön satışı çok çok yeni başlamış olan Bitcoin HYPER projesinden de bahsetmek istiyorum. Şimdi Bitcoin HYPER projesi bir Bitcoin Layer 2 projesi arkadaşlar. Önümüzdeki zamanlar içerisinde birçok Bitcoin Layer 2 projesinin ortaya çıktığını göreceğiz. Peki nedir bu Bitcoin Layer 2 dediğimiz şey? Ana kaynak olarak kullanarak bu ağ üzerinde yeni bir Layer 2 ağı kullanarak burada hem DeFi işlemleri hem staking işlemleri hem de arkadaşlar ucuza transaction işlemlerini falan halledebiliyorsunuz. Bunların hepsini de ZK teknolojisi sayesinde yapabiliyorlar. O yüzden oldukça yeni bir proje ve bu alanda kendini de bayağı bir hype'lamaya çalışıyor söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman HYPER Coin'i şu an satışta ve toplamda 1.3 milyon dolar civarında bir para toplamış. Daha yeni başlamasına rağmen baya baya yüksek bir rakam arkadaşlar bu. O yüzden hemen alırsanız çok çok ucuza almış olacaksınız. An itibariyle bir adet HYPER token'ın fiyatı 0.011 dolar. Önümüzdeki zamanlar içerisinde her bir aşamada buradaki fiyatlar %3, %5 oranında artacak. O yüzden ne kadar erken alırsanız sizler için o kadar iyi olacağını söyleyebilirim. Peki arkadaşlar alımlarımızı nasıl yapıyoruz? Burada Buy with Crypto butonuna tıklayıp buradan cüzdanımızı bağlayacağız. Cüzdanımızı bağladıktan sonra karşımıza şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bu ekranda alımlarınızı ister Ethereum ağından isterseniz de Binance Smart Chain ağından yapabiliyorsunuz. Tamamen sizlere kalmış. Alımlarınızı yaptıktan sonra buradaki coinler sizin cüzdanınıza gelmeyecek. Önce buradaki ön satışın tamamen bitmesini bekleyeceğiz. Ön satış bittikten sonra o zaman arkadaşlar elimizdeki coinleri çekip claim edip borsalarda listelendiğini satabileceğiz. Bir de staking miktarı var. Şimdi staking oldukça önemli çünkü %563 oranında staking ödülleri var. <clears throat> Yani burada arkadaşlar bir yıl içerisinde koyduğunuz para 5-6 katına kadar çıkabiliyor. O yüzden arkadaşlar çok erken aşamada olduğumuz için staking işlemlerine hemen katılırsanız bu ön satış bitene kadar almış olduğunuz coinlerin miktarını belki 2, belki 3 katına kadar çıkarabilirsiniz. Ve listelendiği zaman da güzel bir kar elde edebilirsiniz. Sistemi böyle çalışıyor hepsinin.
Tokenomics'lerine de ufaktan girip bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Hyper arkadaşlar 21 milyar adetlik bir arza sahip ve buradaki bu arzın dağılımı da hazineye %25, pazarlamaya %20, ödüllere %15, listeleme için %10, geri kalan da projenin geliştirilmesi için %30'luk bir kısım ayrılmış. Buradaki bu dağılım da ortalama piyasadaki bütün projelerin yapmış olduğu şekilde bir dağılım. Evet arkadaşlar, genel olarak sizlere bütün detayları vermeye çalıştım. Bitcoin Hyper'ı şimdiden hızlıca almak istiyorsanız açıklamadaki linke tıklayarak sizler de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.